Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle O B S Studio'dan O B S Studio'dan nasıl video atılır onu göstereceğim. Şimdi video YouTube'a nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdi videolar masa üstüne girersiniz. Ya buralarda çıkar. Bakın. Beni kaçmadı şu an. Ya burada çıkar. Ee, ya da sizin nereye isterseniz. Ama videomuzun şeyi nasıl şey atılır? Video YouTube'a atılır. Hepinize merhabalar. Böyle mesela. Şu an bu ikinci videom olacak, o yüzden. Yani evet. YouTube Studio'ya giriyoruz. Ee, Berkay Yakalı oluştur. Video yükle. Buraları ben hemen hayır hayır. Pardon pardon. Bak bunu buraya getiriyoruz. D ile bunu D L T ile bunu silin. Buraya şimdi bunu silin. Benim videomun bastığı G T A beş. Hmm. Ee, e, hemen G T A beş ceza evine baskın yaptım. Nokta koyun. Siz iz, izlediğiniz Allah yazamadım için teşekkür ederim yazın. Ben hep benim videom bastıkları hep böyle olur. Ben fotoğraf koymam genellikle. Eskiden koyuyordum da. Bunları şimdi hemen geçeceğim. Buraya çok dikkat. Buraya çok dikkat. Gizli yaparsanız kimse göremez. Liste dışı da yaparsanız kimse göremez. Herkes açık yaparsanız yayında çıkar. Ve bitti. İşte bu kadar ya. Kolay aslında böyle video çekmek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı. Oha! Takipçime bak. Çinli. Oha lan, hayatımda ilk kez böyle bir takipçi görüyorum. Neyse, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu adam da bayağı bir abonesi varmış. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.